De işte bin dokuz yüz elli altı olması lazım. NATO ile Avrupa ilk kez karşı karşıya gelmiş o Süveyş krizinde. O günden bugüne sanki ilk kez böyle bir tablo görüyoruz. Yani bir yanda Amerika, başta Trump, bir yandaysa Avrupa ve adeta savaşıyorlar. Tabii bu önümüzdeki süreçte bir ticaret savaşına dönüşür mü? Gidişi, gidişatı nasıl görüyorsunuz? Bir de günün sonunda Trump da biraz haklı değil mi aslında? Çünkü yirmi birinci yüzyılın hasta adamı artık Avrupa olma yolunda değil mi? Bu konuda da biraz Trump'a hak verebilir miyiz acaba?
Evet. Şimdi şöyle gireyim. Ee, bir defa Alaaddin Bey'in e, söylediği bir sözden e, ben devam edeyim. Ben onu çok önemsiyorum. Çünkü çok az insan böyle bir tespit yapıyor. E, gerçekten e, kendisini de tebrik ederim. E, şimdi Trump ilk seçildiğinde hep şöyle düşünüldü. Amerika'da bir müesses nizam var ve Trump bu müesses nizama karşı bir şekilde seçildi. Aslında gelmiş olduğumuz noktada şunu görüyoruz ki bu doğru değil. Yani aslında Trump Amerikan derin devletinin ve Amerikan müesses nizamını yapmaya çalıştığını başka yöntemlerle ve yollarla, hiç de diplomatik olmayan yollarla yapıyor. Ve son derecede cesur ve son derecede cesurca adımlar atıyor. Bakınız, Trump'ın ne yapmaya çalıştığını anlayabilmek için e, Amerika'nın yeni güvenlik strateji belgesine bakmak lazım. Kasım ayının galiba başlarıydı. O belge yayınlandı ve o belgede diyor ki Amerika'nın diyor güvenliği açısından diyor dört aşamalı ve birbiriyle iç içe geçen dört aşamalı bir şey uygulayacağız biz. Birincisi diyor kıta Avrupa, kıta Amerikası, yani Kuzey Amerika ve Güney Amerika'yı bir sınırla çizeceğiz. Bu sınırın doğusunda kalanlar batıya giremeyecekler. Kimi kastediyor? Rusya'yı ve Çin'i. Burası benim bölgem diyor. Burası benim arka bahçem. Aslında bunu iki yüz yıl önce bin sekiz yüz yirmi üç yılında Monroe söylemişti, Amerikan başkanı. Buna Monroe doktrini deniyor. Bu çizginin bu tarafında hiçbir ülke istemiyorum diyor. Aslında Grönland biraz böyledir. Yani Grönland bu çizginin bu tarafında kalır ve orayı yumuşak karın olarak görüyor Amerika. Birincisi bu. İkincisi diyor, yine Alaaddin Bey'in söylediği gibi benim birinci önceliğim diyor Asya Pasifik'tir. Asya Pasifik'te benim karşımda olacak güç Çin'dir. Benim küresel rekabetim Çin'ledir. Benim karşımda dünya egemenliğini, karşımda e, en önemli rakip dünya egemenliği için Çin'dir. Ve dolayısıyla ben Çin'e odaklanmalıyım. Ama Çin'e doğru giderken ayağıma bağ olabilecek bazı yapıları da istemiyorum. Yani mesela burada Avrupa bir yerde duruyor, Orta Doğu bir yerde duruyor. Ama mesela Avrupa ile ilgili kısma geçmeden Orta Doğu ile ilgili bizimle ilgili olduğu için söyleyeyim. Orta Doğu'da da diyor benim gücümü, enerjimi tüketmeme neden olmayacak vasal devletlerim var benim. Bunlara ittifak diyor ama aslında bu feodal dönemdeki vasal devletler benim için iş yapacak.
Bunların en büyük kim? Türkiye. E, Türkiye imparatorluk ardılı bir devlet olarak bu beş deniz ülkesinde Basra, Hazar, Kızıldeniz, Akdeniz vesaire e, küresel kasları olan e, imparatorluk ardılı bir devlet olarak bir nüfuz bölgesi, doğal bir nüfuz bölgesi olan bir ülke. Evet, Türk devletine istediği nüfuz bölgesi verelim. Bunu söyledi. Tayyip'e istediği meşruiyeti verelim diye. Tek çıkarım var. Tek burada tek bir kırmızı çizgim var. İsrail'le çatışmayacaksın. İsrail'le çatışmadığın sürece bu beş deniz ülkesinde istediğin hareket alanını sana vereceğim. Nüfuz bölgesini sana vereceğim. Benim çıkarlarım için ittifaklar yapacaksın. Aslında bizim Dışişleri Bakanımızın son beş altı aydır söylediği büyük devletler bu bölgede olmasın. Biz kendi ittifaklarımızı kurarız. Mısır'la, Pakistan'la, işte yine Suudi Arabistan'la bu ilişkilerimizi geliştirebiliriz, ittifaklar oluşturabiliriz. İşte İsrail'de İbrahim anlaşmalarını yapsın. Yani dolayısıyla burada istikrar olsun. Kimin için? Amerika için. Çünkü Amerika artık bununla uğraşmak istemiyor. Onun birinci tercihi Doğu. Şimdi Avrupa'ya gelecek olursak Avrupa'nın da şöyle bir özel durumu var. Bakın yine çok güzel bir şey söylediniz. Yani yirminci yirmi birinci yüzyılın hasta adamı Avrupa mı diye. Bakın Avrupa yaklaşık elli senedir enerjisini Rusya'ya, üretimini Çin'e, güvenliğini de Amerika'ya havale etmiştir. Ve Avrupa bürokrasiyle yoğrulmuş ama hiçbir atılım yapamayan bir büyük ekonomik güç ama siyaseten ya da askeri olarak cüce olan ve uluslararası jeopolitikte e, söz söyleyemeyen, racon kesemeyen, etkisi ve gücü olmayan bir devlete dönüşmüştür. Son zamanlarda büyük demografik sorunlar yaşamaktadır, yaşlanmaktadır. Aslında bunu Trump söylüyor. Diyor ki ben Avrupa'yı tanıyamıyorum. Avrupa değerlerinden uzaklaştı, özünden uzaklaştı diyor. Dolayısıyla Avrupa benim için artık çok önemli stratejik bir yer değil. Avrupa kendisini savunamıyor. Grönland'ı da savunamaz. Rusya'ya karşı da kendini savunamıyor. Kendini savunmak istiyorsa bunun bedelini ödeyecek. Ve Trump'ın orta vadede Avrupa Birliği'ni parçalamak istediğini de biliyoruz. İşte İtalya, Slovakya, Avusturya, Macaristan gibi ülkelerin Avrupa Birliği'nden çıkması, kendisi gibi düşünen siyasal hareketleri destekliyor olması, solu sosyal demokrasi, Avrupa değerlerini savunan partileri öteliyor olması, bunların hepsi aslında Trump'ın, aslında Amerikan derin devletinin bir uzantısı. Bakın Grönland'da aslında böyle bir şey. Her ne kadar bazı e, yüzeysel tartışmaları da okuyoruz. Yani işte burada değerli madenler var.
Burada doğalgaz var, burada işte e, şey var, e, petrol var gibi işte ürünler şey yüzdeler de veriliyor. Ama aslında Trump'ın derdi bunlar kadar başka bir şey. Yani Kuzey Buz Denizi eriyor, yeni bir İpek Yolu oluşma ihtimali var. Dünya denizlerine egemen olmayan bir devletin dünyaya egemen olma şansı yoktur. Çünkü dünya ticaretinin yüzde sekseni denizlerden yapılır. Denizlere hakimseniz karalara hakimsiniz. Kuzeyden yeni bir İpek Yolu ortaya çıkacaksa eğer mutlaka Arktik'in Kuzey Denizi'nin mutlaka güvenlik altına alınması lazım. E, Grönland öyle bir yerde duruyor ki hem Kuzey Denizi'ni e, güvenliğe alıyor, oradaki kontrolü sağlıyor, hem de Monroe Doktrini çerçevesinde Rusya'nın Atlantik'ten aşağı inmesini engelliyor. Bakın bununla yetinmeyecek Trump Grönland'ı hallettikten sonra. İzlanda'yı isteyecek. Yukarıda Finlandiya'ya, Norveç'e ait adalar var. Oraları isteyecek. Kanada'yı isteyecek. Kanada'yı da kendisine entegre etmek isteyecek. Bu Trump politikası değil tek başına. Yani mesela bunu, bunu mutlaka tartışmak lazım. Hep şöyle düşünüyoruz. Trump'tır, ne yapsa yeridir, Trump delidir. İşte Trump gittikten sonra her şey düzelir. iki bin yirmi sekizde Trump'tan sonra Amerika eski siyasetine döner. Hayır, böyle olmayacak. Bu Trump siyaseti değil. Trump burada sadece bir senaryo uyguluyor. Bu Amerika devletinin yeni siyasetidir. Yeni güvenlik siyasetidir. Bu güvenlik siyasetinde Türkiye gibi ülkelere hareket alanları oluşmaktadır. Bu bizim için önemli Gizem Hanım. Bakın, Türkiye Avrupa Birliği için çok daha önemli bir ülke haline gelmiştir. Rusya'ya karşı güvenlik sorunları yaşayan, demografisi alt üst olmuş, üretim yapamayan, sadece insanların on yıl sonra, yirmi yıl sonra turistik gezi yapmak için gidebileceği bir kıtaya dönüşürken, Türkiye gibi stratejik derinliği olan bir ülkeye, güçlü bir askeri yapıya sahip olan bir ülkeye her zamankinden fazla ihtiyaç duyacaktır. Bizim siyasetçilere düşen durum şu: Avrupa ile kurduğumuz bu ilişkinin, daha doğrusu Avrupa'nın bize olan bu muhtaciyetinin daha fazla önem verişini sadece askeri bir ilişkiyle sınırlandırmadan, iktisaden, siyaseten, değerler olarak Türkiye yirmi birinci yüzyılda daha büyük bir ülke olabilecek olanaklarından yararlanmasını sağlayabilmek. Evet, Amerika'nın yeni siyaseti Türkiye'ye bir alan açıyor. Evet, Amerika'nın yeni siyaseti Türkiye'yi Avrupa'da daha önemli kılıyor, dünyada daha önemli kılıyor. Bakın, Avusturya sınırından, yani Almanya'dan Hindistan sınırına kadar bütün Kuzey Afrika ve bütün Orta Doğu açısından Türkiye'den daha önemli bir ciddi devlet yok.
Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Bu coğrafyada yani, yani milyonlarca kilometre karelik bir alanda Türkiye'den daha ciddi devlet geleneği olan ve Türkiye'den daha ciddi olanakları ve olasılıkları ve potansiyeli olan bir devlet yok. Bize düşen bu devletin bu potansiyelini kinetiğe çevirebilmektir. Bu tek başına bir siyasal partinin konusu değildir. Bu tek başına Cumhur İttifakı'nın ya da A K P'nin konusu değildir. Bu bundan sonraki siyasetin de ana öznesinden biri olmalıdır. İktidarıyla, muhalefetiyle. Yani hep beraber Türkiye'yi bu bölgede bu potansiyeli kinetiğe çevirecek şekilde hareket etmeliyiz diye düşünüyorum. Rüzgar bizden yana esiyor. Rüzgar bizden yana eserken yelkenleri mümkün olduğu kadar dik tutalım. Türkiye'nin potansiyelini var kılalım. Türkiye'nin kinetiğini harekete geçirelim. Bize siyasetçi olarak düşen görev bu diye düşünüyorum.